Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Emre Uzuncakara, AWS Türkiye ekibinde kurumsal müşteri yöneticisi olarak görev alıyorum. Bugün sizlere DevOps alanında AWS servislerinden ve faydalarından kısaca bahsetmek istiyorum. Başlamadan önce AWS Türkiye'deki aktivitelerden haberdar olmak isterseniz ekranda gördüğünüz kare kodu okutabilir ve kayıt olabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza da abone olabilirsiniz. Öncelikle DevOps nedir ve neden önemlidir? Dilerseniz kısaca buna bir değinelim. En indirgenmiş haliyle DevOps, yazılım geliştiriciler ve operasyon ekipleri ile aradaki bariyeri ortadan kaldıran, bu vesileyle süreçleri ve kaliteyi artıran, diğer taraftan harcanan eforları ve zamanı minimum hale getiren felsefelerin, uygulamaların ve araçların bir birleşimidir desek sanırım yanlış olmaz. Bu kavramın önemini vurgulamak gerekirse, çeşitli raporlarda da aktarıldığı üzere DevOps'u hayata geçirmiş firmalarda development frekansının aylardan günlere hatta saatlere düştüğünü, change lead sürelerinin gene aylardan haftalara indiğini, change failure oranlarının ise %60'lardan %15'lere doğru çekildiğini rahatlıkla görmekteyiz. Buna ek olarak Change Management tarafında 3 katına varan performans iyileştirmeleri de DevOps kavramının ne ölçüde değerli ve önemli olduğunu ortaya seriyor açıkçası. Peki o halde neden hala tüm firmalar DevOps dönüşümünü tamamlamadı? İşte bu noktada özellikle on-prem yapılar kullanan firmaların çekinceleri birçok raporda görüyoruz. Örneğin tüm aşamalar için birçok platform ve araç kullanılması, bunların bir kısmının açık kaynak bile olsa destek hizmetleri ve third party yazılım lisansları maliyetlerinin de bir taraftan ciddi oranda artması bir engel teşkil edebiliyor. Tüm DevOps altyapılarının hazırlanması, konfigür edilmesi ya da bu araç ve platformların birbirleriyle olan etkileşimi ve entegrasyonları da bu süreçleri ciddi ölçüde artırıyor. Tabii bu bahsettiklerim henüz DevOps yapısına geçmemiş ya da yolun başındaki firmalar için geçerli. Fakat bir diğer taraftan bakıldığında süreçlerine DevOps'u dahil etmiş şirketlerde bile on-prem yapılarından dolayı maliyet, güvenlik, merkezi yönetim yapısının eksikliği ve downtime süreleri gibi sorunların da hala devam ettiğini görüyoruz.
Peki AWS bu alanda nasıl servisler sağlıyor ve süreçleri nasıl kolaylaştırıyor? AWS şirketlerin ve teknik ekiplerin uygulamalarını daha hızlı ve güvenilir bir şekilde oluşturmalarını ve teslim etmelerini sağlamak için tasarlanmış esnek bir dizi servis sağlıyor. Bu servisler altyapı oluşturmayı ve yönetmeyi, kod dağıtımını, yayın süreçlerini otomatikleştirmeyi ve uygulama altyapı performanslarını izlemeyi kolaylaştırıyor. Tek bir merkezden tüm DevOps süreçlerinizi yönetmenizi sağlayarak da proje sürelerini büyük ölçüde azaltıyor. AWS ile tek bir merkezden uçtan uca tüm süreçlerinizi yönetmeniz bu şekilde mümkün oluyor. Modellemeden kod sahipliğine, yazılım geliştirmeden test süreçlerine, derleme ve yayına almadan izlemeye, loglamaya kadar tüm aşamalarda AWS'in servislerini kullanabilirsiniz. Sadece AWS servislerini değil, piyasadaki birçok açık kaynak ya da third party yazılımları da kolaylıkla entegre edebilir ve bunlarla bütünleşik bir yapıyı oluşturabilirsiniz. Uçtan uca dediğimiz noktada AWS çözümler tarafında CodeStar, CodeArtifact, CodeBuild, CodeDeploy ve CodePipeline gibi servisleriyle kapsamlı CI/CD araçlarından, Microservices tarafında konteyner yönetim ve orkestrasyon servisi olan Elastic Container Services yani ECS ya da provizyon ve sunucu yönetimine gerek olmadan kodlarınızı doğrudan yükleyip çalıştırabileceğiniz Lambda servisinden, Infrastructure as a Code tarafında tüm altyapınızı kurgulayabileceğiniz ve yönetebileceğiniz CloudFormation gibi servislerden, Platform as a Service tarafında web uygulamaları ve servislerinizi geliştirebileceğiniz Elastic Beanstalk servisinden, versiyon kontrolü için CodeCommit'ten, izleme ve loglama tarafında CloudWatch, X-Ray, CloudTrail gibi servislerden bahsedebiliriz. Bu geniş DevOps servis portföyü için detaylara web sitemizden ya da ilgili müşteri yöneticinize ulaşarak bilgi edinebilirsiniz. Tüm AWS servisleri için bugün bir hesap oluşturabilir ve birçok AWS servisinde olduğu gibi DevOps servisleri için de ücretsiz testlerinize hemen şimdi başlayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.